Yukarıdaki şekilde farklı renklere boyanmış birbirine eş 5 adet ikizkenar üçgen taban kenarlarını köşesi K noktasında çakışacak şekilde birleştirilmiştir. Buna göre ABC X nedir diye soruyor. Arkadaşlar 5 tane şu açının toplamı 360 derece. 360'ı 5'e bölersek 72 derece olarak bu ikizkenar üçgenlerin taban açısını bulmuş oluruz. 72. İkizkenar olduğuna göre bunlar birbirine eşit. Buradaki açı da 72 derecedir. 72, 72, 144, 180'den çıkartırsam 36 derecelik bir açı olacak. İkizkenar üçgen olduğuna göre, bunlar ikizkenar üçgen olduğuna göre arkadaşlar, buradaki uzunluk buradaki uzunlukla aynı demektir. Yani hatta şöyle biraz daha söyleyeyim. Bunu buradan çizdiniz bu şekilde, bunlar birbirine eşit. İkizkenar üçgenin tepe açısı 72 derece ise, tepe açısı 72 derece ise burası. Buradaki açı 72 derece ise 180'den 72'yi çıkartıyorum. 108 olarak kalıyor. Bunu 2'ye böldüğüm zaman taban açılarını bulmuş oluyorum. O zaman buradaki açımız 54 derece. Buradaki açımız da 54 derece. 36, 180, 54'ten 36'yı çıkartırsam 18 derece olarak buradaki açısını bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Şekilde verilenlere göre E köşesinin yerden yüksekliği nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu bir dik üçgen, 30, 40, 50 üçgeni olduğunu biliyoruz. 3, 4, 5'ten dolayı. Biz şuradaki yüksekliği bir bulsak, buradaki yüksekliği bulabilmek için şunu yapacağım. 30 çarpı 40 eşittir h çarpı 50 olacak. Buradan da sadeleştirmelerimizi yaparsanız sıfırları attınız, 120 bölü 5'ten h değerimizi 24 olarak bulabiliriz. Getirdik, yerine yazdık. Buradaki h değerimiz 24. Buradaki uzunluğa 2K, buradaki uzunluğa 3K demiş ve şunu söylemiş arkadaşlar. Tabii ki burada şunu vermesi gerekiyordu ki vermiş, AD uzunluğu AB uzunluğundan büyüktür demiş. Çünkü ben buraya indirdiğimde yani buraya çarpmasın. Onun için bunu da vermiş arkadaşlar. Şimdi buradan şu noktaya indiğini düşünelim. Buradan itibaren devam etti. Burada da E noktası var. E noktasının yerden yüksekliği nedir diye soruyor. Belki biraz fazla çizdim. Aslında şu noktalara bir yere gelirdi ama çok da önemli değil burada. Devam ettiriyorum. Şimdi buradaki parçamız 2K, buradaki parçamız 3K. Şuradaki yüksekliğimiz 24, bize buradaki yükseklik soruluyor arkadaşlar. Yani 2K'nın 5K'ya oranı, 2K'nın 5K'ya oranı eşittir 24'ün X'e oranı. Şuradan sadeleştirmelerimizi yaptık. 2 ile 24'ü sadeleştirdiniz 12. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x değerimiz 60 olarak bulunur. Cevabımız da D şıkkı çıkar sevgili gençler.
Şekilde verilen 10 santimlik iki cetvel başlangıç noktaları arasındaki açı 60 derece olacak şekilde düz bir zeminde uç uca yerleştiriliyor. Buna göre cetvellerden birinin üzerindeki 8 rakamının diğer cetvel üzerindeki rakamlardan kaç tanesine uzaklığı bir tam sayıdır diyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Buradaki 8'in başlangıç noktasına olan uzaklığına bakarsanız, yani bunun buraya olan uzaklığı 8 santimdir. O zaman diğer cetvel de aynı noktada olduğu için 8 santim birincisi bu olur. Aynı şekilde buna göre cetvellerden birinin üzerindeki 8 rakamının diğer cetvel üzerindeki rakamlardan kaç tanesinin uzaklığı bir tam sayıdır diyor. İkincisi şuradaki 8'lerden dolayı birbirine eşittir. Neden eşittir? Bu uzunluk 8, bu uzunluk 8, eşkenar üçgen oluştuğu için burası da 8'dir. Birincisi 0 noktasına olan uzaklığı, ikincisi buradaki şu uzaklık arkadaşlar. Üçüncüsü neresi olur? Neresi olur? Burada tabii şunu da bilmek lazım. Biraz dik üçgen mantığını iyi bilmek lazım. Şöyle düşünelim. Şuradaki uzunluk 8 birim, aradaki açı 60 derece ise ben buna dik indirsem 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4, 4 kök 3 olarak geldi. O zaman burada bir Pisagor bağıntısı uygulasam 4 kök 3, yani burayı tam sayı yapacak şekilde, şurayı tam sayı yapacak şekilde buraya 1 verirsem, yani 4 kök 3'ün karesi 48, 1 daha 49. O zaman burası 7 olarak bulunur. Demek ki arkadaşlar şuradan bakın 8'den şuradaki 7'ye ya da şuradaki kaça geliyor? 5'e geliyor. Buradaki 5'e gelen 7 birimlik uzunluk bunun tam sayı değeri oluyor. Aynı zamanda şunu da düşünebilirsiniz aslında. Buradaki şu parçamız, bakın şuradan çizdiğimde bu parçamız burası bir birim olursa şuradaki açılar birbirine eşit olduğu için dik gelmiş, iki eşit parçaya bölmüş, 7 ise burası 7 olur. O zaman burası 1, şuradaki parçamız 3 olur. Aynı şekli buradan da çizmiş olurum. O zaman arkadaşlar şunu da çizmiş olmamda sıkıntı yok demektir. Yani ben buradan şu noktadan 3'e de getirmiş olsam onun da uzunluğu 7 birim olacak. Yani birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü burası, dördüncüsü de burası arkadaşlar. 4 tane oluşacağını söylemiş oluyoruz. Güzel bir soru, hoş bir soru. Çok yanıltacak bir soru şeklidir arkadaşlar. Verilenlere göre D, B üssü, C üssü üçgensel bölgesinin alanı nedir diye soruyor. Burada şöyle bir şey yapmış. D noktası etrafında C'yi saat yönünün tersinde 50 derece çevirdiğimizde diyor. O zaman buraya gelsin. Aynı şekilde B'yi de saat yönünde 10 derece çevirdiğimizde o da buraya gelsin. Buna göre şurası C üssü noktası, burası B üssü noktası. Ben buraya X dersem buradaki uzunluk X olacak. Buraya Y dersem buradaki uzunluk Y olacak. Buradaki açımızı 50 derece olarak vermiş. Buradaki açımızı 10 derece olarak vermiş. Bizden de istediği şey Bu yeni oluşan şeklin alanı nedir diye soruyor. Şurayı B üssü olarak vermiş. D, B üssü, C üssü arasındaki üçgensel bölgenin alanı nedir diye soruyor. Burada arkadaşlar şu aradaki açıyı 120 derece olarak biliyoruz. Neden? 50 derecesi burada, 10 derecesi buradaysa 60. Tamamı 180 olacağı için aradaki açı 120 derecedir. O zaman bu üçgenin alanını 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs 120 olduğunu biliyoruz. Sinüs 120'nin değerinin kök 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Ama x ile y'nin çarpımını henüz bilmiyorum. Ve şu üçgeni gördüysek, ilk başta belki bunu gördünüz bilemiyorum ama şöyle düşünebilirsiniz. Burayı x, burayı y, burayı da 12 biliyorsak dikten de dikinmiş x ile y'nin çarpımı 12'nin karesini verecek. Yani 144 olacak. Bu durumda 1 bölü 2 çarpı 144 çarpı sinüs 120 yerine de kök 3 bölü 2'yi yazıyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yok etmeleri yaparsak 2 kere 2 4, 144'ü 4'e bölersem 36. O zaman cevabımız burada 36 kök 3 olarak bulunur. C şıkkı cevabımız olur. ABCDE düzgün beşgeni D köşesi etrafında saat yönünde 72 derece döndürüldüğünde A üssü B üssü düzgün beşgeni C köşesi etrafında pozitif yönde 72 derece döndürüldüğünde ikinci düzgün beşgen, yani buradaki düzgün beşgen elde edilmektedir diyor. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada neyi görmek lazım? Önemli noktalardan bir tanesi nedir? Onu görerek başlayalım. Şimdi 72 derecelik bir açıyla döndürüldüğüne göre demek ki buradaki açılar 72 derece. Aynı şekilde buradaki açı da 72 derece olarak gelecek. Şimdi aynı şekil döndürme olduğu için şekil aynı, uzunluklar hepsi aynı. Aynen burada da birbirine eşit olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki açı da 108 derece. Bu durumda karşılıklı açıların toplamı 180 olduğu için buradaki doğru buraya paralel demektir. Bu paralellik varsa, şekil olarak böyle bir paralellik varsa şunu da söyleyebiliyorduk beşgende. Bu çizgiyi çizdiğimizde bu da onlara paralel olacaktı. Yani neye paralel olacaktı? Bu da buraya paralel olacaktı. Hatta burada bir eşkenar dörtgen elde ediliyordu. Çünkü arkadaşlar şuradaki açı 36 derece olarak kalmış oluyor. Bunu devam ettirdiğinizde mutlaka bu köşeye gelecek. Buraya 36 derece olarak gelmiş oluyor. Buraya 72 derece, şurası aynı şekilde 36 derece, burası 72 derece olarak kalıp şunların birbirine eşitliğini söyleyebiliyorduk. Bu durumda şöyle bir şeyi görmüş oluyoruz. Buradaki iki parça birbirine eşit oldu arkadaşlar. Şunlar birbirine eşit oldu. Şimdi buradaki açı 108 derece olduğuna göre buradaki açı da yine 108 derecedir. Karşılıklı açılar birbirine eşitti eşkenar dörtgende. Buradaki açı da 108 derece. Bu durumda neyi gördüm? 108, 108, 216. 360'tan 216'yı çıkarttığım zaman 144 derecenin kaldığını görüyorum. Yani şuradaki açımızın 144 derece olduğunu görüyorum. Tepe açısı 144 olan ikizkenar üçgenin taban açıları 180'den çıkartırsam 36, 18, 18 kalacak. Şuraya 18, buraya da 18 kaldı.
Aynı işlemi bu taraftan da yaptığımda yine aynı şekillerin oluşacağını görüyorum. O zaman burada da yine 18 derecelik bir açı geliyor. Buradaki içeride 108 derecelik bir açımız vardı. Çünkü düzgün beşgendi. 108 artı 18 artı 18. Yani elimizdeki 108 artı 18 artı 18 yani 144 derece olduğunu bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Verilenlere göre S alanı nedir diye soruyor. Yani şuradaki parçanın alanı nedir diye soruyor. Eş dikdörtgenlerden oluşturulmuş. Arkadaşlar şuradaki parçaya A dersem buradaki parça A olsun. Buradaki parçaya B dediğinizde buradaki parça B kadar olacak. Aynı şekilde burası B kadar, burası A kadar, burası B kadar. O zaman A çarpı B bölü 2 eşittir 8 olarak gelecek şuradaki parçanın alanı. Buradaki parçanın tamamına biz B demişsek şuradaki parça B eksi A olacak. O zaman bu üçgenin alanı ise B çarpı B eksi A bölü 2 eşittir 20 olarak gelecek. Buradan da B kare eksi AB değerimiz 2 çarpı 20'den 40 olarak gelecek. 2 çarpı, yani şurayı da devam ettirirsem A çarpı B değerimiz de 16 olarak gelecek. A çarpı B değerimiz 16 ise 16'yı diğer tarafa attığımda B kare değerimiz 56 olarak gelmiş oldu. Şimdi burada çok dikkat edin. Burası çok önemli. Şuradaki üçgenin şu kısmı taban, bu kısmı yükseklik olarak gelecektir. Geniş açılı olduğu için. Bu S dediğimiz yer B çarpı B bölü 2'ye eşit. Yani B kare bölü 2'ye eşittir. Biz B kareyi 56 olarak bulmuşsak 56 bölü 2'den 28 olarak buradaki alan değerini bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. ABCD paralel kenarı şeklindeki karton BE boyunca katlanarak C köşesi şekil 2'deki gibi BD köşegeni üzerinde C üssü noktasına geliyor. Şekil 2'de elde edilen karton BD boyunca katlanarak A noktası şekil 3'teki gibi A üssü noktası üzerine geliyor. Burada bir paralellik verilmiş ve küçük bir açının, şuradaki açının da 10 derece olduğu söylenmiş arkadaşlar. EBA şu aradaki açımız 10 derecelik bir açıymış. Burayı şöyle yazayım. 10 derecelik bir açı olarak yazdım. Peki şimdi ilk şeklimizden başlarsak, ilk şeklimiz üzerinden başlarsak bunu katladınız buraya. Bakın bunu buraya katladığınızda ne görmüş oluyorsunuz? Şunlar birbirine eşit. Buradaki açı alfaydı. Şurası alfaydı. Bunlar katlandığı için burası alfa oldu. Bunlar birbirine eşit oldu. Ve burada da bir açıortayın olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi buradaki açıortay aynen geçerli. Yani buradaki neyse buradaki açı da aynı şekilde geçerli. Çünkü şekil aynı bakın. Buradaki şekilde bu şekil aynı şekil. Burada herhangi bir değişim yok.
Şu alfaydı. Buradaki A açımız da alfaydı. Dolayısıyla buradaki açımız da yine alfa olacak katlamadan dolayı. İkinci şekildeki şunu katladık. Buraya getirmiş olduk. Aslında yaptığımız olay şudur. Hemen burayı şöyle yapayım. Daha net görün. Şunun üstünde gösterirsem daha iyi olacak. Şöyle bir şekil oluşturmuş olduk arkadaşlar. Buraya getirdik. Şimdi buraya getirdiğimizde şu aradaki açı 10 derece. Ben buraya x demiş olsam buraya da x artı 10 diyeceğim. O zaman buradaki açımız x artı 10 olacak. Hepsini birlikte düşünmeye çalışacağım. Şu aradaki açımız alfaydı ve bunlar birbirine paraleldi. Paralelse buradaki açımız da alfadır. O zaman burada üçgende bu üçgende bakın şu üçgenin iç açıları toplamına baktığımızda şöyle bir şey yazabilirim hemen. 2 tane alfa, 2 tane alfa artı x artı 20, x artı 20 eşittir 180 derece. Buradan da 2 alfa artı x'i, 2 alfa artı x'i 160 olarak bulabilirim. Zaten bizden alfayı istiyor. Buna göre devam ettireceğim. Şimdi bir şey daha görmem lazım. Neyi görmem gerekiyor? Önemli noktalardan bir tanesidir. Burada arkadaşlar şunu görmek lazım. Sonuçta üçüncü şekilde ben buradaki parçayı buraya katladım. Bunu katladığıma göre o zaman şu açıyla şuradaki açıyla şu açı da birbirinin aynısı olmak zorunda. Yani x artı 10 artı 10, yani x artı 20 burası. Burası x artı 20. Burası x artı 20 ise z kuralından dolayı buradaki açı da x artı 20'dir. Bu durumda da şöyle bir üçgenimiz var. D, B, şuradaki açımız C açısıydı. DBC üçgenine göre x artı 20'miz var burada. Şurada da dikkat edin, x artı 10 artı 10 artı x, yani 2x artı 20'miz var. 2x artı 20 var. Bir de burada alfa açımız var. Artı alfa eşittir 180 üçgenin iç açıları toplamından yine. Baktığınızda 3x artı 40 artı alfa, yani 3x artı alfa eşittir 140 derece olarak gelmiş olacak. Elimizde iki tane denklem var artık. Bu iki denklemi ortak çözersek nasıl yapalım? Bizim x'i yok etmemiz gerektiği için burayı 3 ile genişletelim. 3 ile genişletelim. Burayı da eksi ile genişletelim. Burayı da eksi ile genişletelim. Şimdi 3 ile genişlettiğim zaman 6 tane alfa artı 3 tane x eşittir 480 olarak geldi. Burayı da eksi ile genişlettiğim zaman eksi 3x eksi alfa eşittir eksi 140 olarak geldi. Bunları çıkarttığım zaman 3x'ler birbirini götürdü. 5 tane alfa eşittir. Ne kalacak? 30 140 dedik değil mi? Evet, 140 dediğimize göre ne kaldı? 8'den 4 çıktı. 4. 340 olarak geldi. 340'ı 5'e bölerseniz alfa değerimizi burada 68 derece olarak bulabiliriz. Cevabımız D şıkkı olur.
Yukarıdaki şekillerde bir beyaz eşya mağazasının çamaşır yıkama makinesi, çamaşır kurutma makinesi ve buzdolabından oluşan üçlü setin önden görünümleri verilmiştir. Çamaşır yıkama makinesi ile çamaşır kurutma makinesi aynı ebatlarda olup ön yüzeyleri kare biçimindedir. Şekil 1'deki üçlü setin çevresi 4,16, şekil 2'deki üçlü setin çevresi 5,32 metre olduğuna göre buzdolabının yerden yüksekliği çamaşır yıkama makinesinin yerden yüksekliğine kaç santim fazladır diye soruyor. Şimdi aynı ebatlarda giriş yerleri de aynı olduğu için arkadaşlar bir kere bunların tabanlarını biz x, x diyelim. Buradan bu şekilde söyleyelim. Bunun yüksekliğine de y diyelim. Şurası x olsun. Şu aradaki mesafede 2x eksi y kadar olsun. Aslında baktığınız zaman yani burayla şuranın toplamı aslında 2x'e eşit olmuş olacak. Yine toplayalım tabii ki. Şuradan en alttan başlıyorum. Şöyle başlarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x var. Sonra 2x eksi y'den y ile y'yi topladığım zaman 2x de buradan gelecek. Burası 4.16 olarak gelmiş oluyor. Yani 8x dediğimiz yer 4.16 olarak geldi arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren devam ettiriyorum. Alttaki şekle bakarsanız yine aynı şekilde x'lerimizi yerleştirelim. Şuralar x'ler olsun. Burası aynı şekilde x olsun. Şurası x. Şurası y eksi x kadar. Burası y eksi x kadar. Burası da y eksi x kadar. Şimdi topladığımda yine bir noktadan başlayayım. En azından karıştırmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane x'imiz var burada. 8x var. 2 tane y eksi 2x var. Yani şurayla da şuranın toplamı 2y eksi 2x kadar olacak. Bu da nereye eşitmiş? 5.32'ye. 5.32'ye eşitmiş arkadaşlar. Buradan düzenlediğimiz zaman da 6x artı 2y eşittir 5.32 olarak geldi. Şimdi önce tabii ki x'i bulabiliriz artık. Bize x ile y arasındaki farkı soruyor. Y eksi x'i aramamız gerekiyor. O zaman şöyle yapsam, bakın aslında direkt şuradan bulmuş oluyorum. Bu ifadeden şunu çıkartırsam ne olacak? O zaman arkadaşlar şuraya eksi 8x eşittir eksi 4.16 olarak getirdiğimde eksi 6x'ten eksi 8x'i çıkartırsam eksi 2x. Yani 2y eksi 2x eşittir. Burada ne geldi? Buradan 12'den 6 çıktı. 6 olarak getirdim. Burada 2 kalmıştı. 2'den 1 çıktı 1. Burada 5'ten 4 çıktı 1. 1.16 gibi bir sonuç getirdi. 2x eksi 2y kadar. Yani 116'nın iki yarısı ne olacak? 56 olarak gelmiş olacak. Y eksi x eşittir 58 pardon 0.58 gibi bir şey getirmiş olacak. 1.16'nın yarısı 0.58. Zaten bizden istenen şey y eksi x'ti. O zaman arkadaşlar 58 santim olacaktır buradaki değeri. Yüksekliği taban çevresine eşit olan bir dikdörtgenler prizmasında tüm ayrıtların uzunlukları toplamı 60 birimdir. Buna göre bu prizmanın yüzey alanının birim kare cinsinden değeri hangisi olabilir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bir basitçe de olsa bir prizma çizelim. Ne demek istediğini görmeye çalışalım. Şimdi şöyle bir prizma çizdim. Taban ayrıtları şurasına A, burasına B dersem taban çevresi 2 artı 2B olduğu için burası da 2 artı 2B olacak. Yani taban çevresi yüksekliğine eşit olan bir prizma. Tüm ayrıtları toplamı dediğine göre burada arkadaşlar şunu düşünmekte fayda var. Şimdi bakın burada bir tane A var. Karşıda bir tane A var. Burada bir tane A var. Bir tane de burada var. Yani 4 tane A olacak. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane de B olacak. Artı 4 tane B. Buradan da 1, 2, 3 ve arkadaki şu çizgiden dolayı 4 tane. 4 kere 2 8A artı 8B olacak. Bunun da toplamı 60'mış. Tüm ayrıtların uzunlukları diyor. O zaman 12 tane A artı 12 tane B eşittir 60 olduğuna göre A artı B değerimiz burada 5'e eşittir. Demek ki prizmamızın yüksekliği arkadaşlar 10 birimmiş. Yüksekliği 10 birim. Buradan şimdi alanını bulmak istesek yanal alanını bulmak için taban çevresi çarpı yükseklik bize alanını, yanal alanını veriyordu. Taban çevresi çarpı yükseklik yanal alanını veriyordu. Taban çevresi 2 artı 2B. Yani 2 artı 2B neye eşit? 10'a eşit. Yüksekliğini de zaten 10 olarak bulmuştuk. 10 çarpı 10'dan 100 olarak yanal alanını bulduk. Şimdi alt tabanda A çarpı B var. Üst tabanda da A çarpı B var. O zaman toplamda 2A çarpı B'lik alana ihtiyacım var. Peki biz A artı B'yi 5 bulmuşsak tek tek denesek burada. Mesela A'ya 1, B'ye 4 verseniz, A'ya 2, B'ye 3 verseniz başka da ihtimal yok zaten. Tekrar terse gelecektir. Burada A'ya 1, B'ye 4 verdiğimiz zaman 4 kere 2'den 8. 100 de burada vardı. 108 olabiliyor. 108 olabiliyor. Devam edelim. 2 ve 3 verdiğim zaman 2 ve 3 verirsem 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. 100'ün üzerine 12 eklersem 112 olacak. Yani ne eklersem ekleyeyim burada zaten şu değerlere ulaşamayacağımı görüyorum. Onun için burada A şıkkının olabileceğini söyleyebiliriz.
Aşçı Murat Usta hazırlayacağı bir kişilik yemek için dikdörtgenler prizması şeklindeki margarinin bir kısmını ABC düzlemi boyunca bıçakla kesmiştir. ABC noktaları bulundukları ayrıtların orta noktalarıdır. Buna göre Murat Usta her defasında ilk başta kullandığı margarin miktarı kadar yağ kullanarak kaç kişilik daha yemek hazırlayabilir diyor. Kaç kişilik daha diyor. O önemli arkadaşlar. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Bunlar birbirine eşit. Şuradakiler birbirine eşit. Buradakiler de birbirine eşit. Yani ben bu kenara A, bu kenara B, bu kenara da C demiş olursam buradaki üçgen piramitin hacmine bakalım. A çarpı B bölü 2 çarpı yüksekliği C. Yani AB'nin bulunduğu yeri taban kabul edip yüksekliği de C olarak düşünürsem ABC bölü 2 şeklinde oldu. Buradaki hacmimiz buna eşit. Dikdörtgenler prizmasına bakarsanız da şöyle bir şey var. 2A çarpı 2B çarpı 2C kadar olacak. Bu durumda ne geldi? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 ABC kadar gelmiş oldu arkadaşlar. 8ABC şeklinde gelmiş oldu. Burada bir hata yaptık. Nerede hata yaptık? Şurada A çarpı B bölü 2 çarpı yükseklik bölü 3 şeklinde olacaktı. Yani ABC bölü 6 şeklinde oldu. Burası da ABC. Yani biz buraya şöyle desek ABC'ye 6V demiş olursak şuradakine de 6V dediğimizde şurası 48V, burası V kadar gelmiş olacak. Bu durumda arkadaşlar şuradaki parçayla bir kişiye V kadarlık düşüyorsa toplam 48 olacak. Demek ki 47 kişiye daha verebilecek yemeğimiz var demektir.